Kimler gel? Ediz Gürel, Hans Niemann. Ediz Gürel, Hans Niemann. Tadını çıkartacağız bu karşılaşmanın. Haydi bakalım, E dörtte başlıyoruz. C altı oynandı. Ediz Gürel'in varyantına girildi aslında bir noktada. Ve at C üçte beraber E dört alındıktan sonra at F altı çok erken bir hamle. Ve bu varyantı bakalım nasıl oynayacak. E F altı, G F altı da oluyordu ama F altı daha normali. Burada evet bir tane C üç hamlesi, fil D altı. Atın E ikiye gitmesi lazım herhalde. Evet, önce bir vezir C ikiden sonra at E iki ve sonrasında ise kısa roktan sonra buralara iyi bakmak lazım tabii ki. At G üçle beraber bu çaprazı kapattı. Filin bir yere atılması lazım. Sonrasında ise kaleler E bire gelecek. Bakalım neler olacak. Haydi bakalım. Kale E bir, vezir D yedi. E buradan sonra nasıl devam etmek lazım? At E dörde çok güzel bir şekilde geldi. Fil muhtemelen bir yere çekilecek ama evet, fil E yedi diyor bilgisayar ve Hans bunu buldu. Ama herhalde bu oyuncular burayı çok iyi biliyorlar. Ben sanki bu fili C yediye mi çekerdim gibi geldi. Fakat Hans tereddüt dahi etmedi. Muhtemelen at G altı oynayacak. At G altı bilgisayarın ilk tercihiydi. Hans'tan gelmedi bu hamle ve evet, yakalandık galiba burada. Maalesef iyi bir konumda kalamıyoruz burada. Çok tertemiz bir piyon aldı rakibimiz at G üçten sonra. Yani çok fazla takıldık oraya. Evet, bu çaprazdan bir şeyler elde etmeye çalıştığımız belli. Ama at G altı ile beraber orayı kapatacak. Yanlış hamle geldi neyse ki. F üç, fil E altı, at G üç oynaması lazım burada Ediz'in. Amaçlardan bir tanesi at G altı gelmemesi için aslında at G üç ve devamında buraya bakış olabilir. At G üç, fil H dört birazcık sıkıntılı buldu. Çünkü F dört ilerleyen zamanlarda gelirse mesela G beş F dört, buradaki taşı kaybediyoruz. Kale C bir olabilir. Bence bu yapıyı iyi dizdi Ediz ama D dört piyonunu geride olduğumuzu hatırlatalım. Bir tane kale C bir sonrasında C ve B piyonlarının yürümesi mantıklı olabilir. Zaten F beşe sürekli baskı yapıyoruz burada. Ediz'in birazcık daha hızlanması lazım. Kale C bir gelir mi? Öncelikle C beş geldi.
Kale C birin bence kesinlikle gelmesi lazım. Ediz birazcık süre kaybediyor. Hans'tan da o süre kaybını bekliyoruz en azından. Vezir C iki. At G altı olabilir. Evet, fil F beş boşta kaldı bu arada. Bunu nasıl kaçırdı Hans? Fil F beş, fil F beş, vezir E beş, vezir F beş, kale E iki, kale E iki. D piyonunun tabi yürümesi için büyük bir avantaj olacak. İlerleyen zamanlarda her şey değişmek ama yine de burada ben o piyonu almanın güzel olduğunu düşünüyorum. Evet, oradan bir piyon kazandı. Önemi yok. Fil D üçe mi gitmeliydi acaba? Fil D yedi tek hamle bulabilecek mi? Hans bulabilecek mi? Bence fil D yedi çok zor ya. Bence fil B sekiz, fil C sekiz oynaması lazım. Aa, fil C sekiz oynayamıyor. Fil H yedi var. Fil D yedi tek hamle. Oynayamadı. Oynayamadı, güzel. Güzel eşitledik. Bu piyonu bir şekilde alabilirsek çok güzel olacak. F dört F beş mi acaba? Aklıma gelen şeylerden bir tane. A üç oynayalım. Buradaki piyon yapısını çok fazla bozmayalım. Hızlı oynamamız lazım artık. Hans Niemann piyon önde. Yanlış saymıyorsak evet, D dört piyonun önde ve bizim onun karşılığında F dört. Lütfen F dört. F dört devamında F beş yani evet, çok güzel geldi. Vezir D üçe hemen filleri kestik. Bence F beş yine de olabilir. G üç tamam. Yani burada bir şeyler yapmamız lazım artık. Evet, atı buradan ayıramıyor. Dikkat ederseniz bu vardı. Kaleye beş. Bir tane F beş oynamak isteyecek. Şah F altı tek hamle. Çok zor oynaması. Hans'ın Şah F altı oynayacağına inanmıyorum. Oynadı. Yapacak bir şey yok. Tek doğru hamle de geldi. F beşi aslında kesmek için önemli bir hamleydi o. Oy, kale F beş. Yine bulması çok güç. Yani belki böyle bir şey gelebilir mi? Gelemedi maalesef ve herhalde bu piyonun da ilerlediğini göreceğiz mi? Fil B iki. Bir tane kale D beş oynamak isteyecek anladığım kadarıyla. Kale D beş ve buradaki taşları değişebiliriz. Kale D beş. Kale D beşi bulmamız lazım. D kale C D sekiz gelecek şimdi. Hemen kale D beş oynamamız lazım. Bu da olur. Kale D iki. Sıkıntılar yaşıyoruz. Vurmamız lazım. Bir ara.
At F dört. Çok kötü kaldık yani. Konum hala belki eşit ama oynaması çok zor kaldı. F altı ve kale E bire dönecek ancak. Bence yine de zor. yirmi saniye kırk saniye kaldı. Bulamadı. Fil F bir. Çok güzel. Şimdi F altı yok mu? Ya da kale E birden sonra yine burası istekte kalacak. At bu arada çok kötü bir yerde kaldı ve kazanıyoruz şu anda. B çarpı A altı ya da C altı oynanması gerekiyormuş. C altıdan harikasın. Çok güzel. Bir tane fil C bir gibi bir şey mi gelmesi lazım? Kalede beş tek hamle. Bulamayabilir ha Hans bunu. File beş geliyor. File beş. Hemen file beş. Yapma. File beş kaleye beş oynar diye gelmedi. At E iki bekliyoruz rakipten. En azından eşit bir konumu oynayalım. Fil D beş oynarsa tehlike oynadı. Fil D üçe at H beş ve buralardan birazcık sıkıntı mı yaşayacağız? Almamız lazım. yedi saniye kaldı. yirmi iki saniye, yedi saniye. Neyse ki biraz değişti fil C altıdan sonra şu an ters renkli fillerde beraber olması lazım bu oyunun. Maalesef kale B yedi. Birazcık sıkıntılar var. Kale buraya inse dahi sıkıntılar yaşayacağız. Kale B üç. Şah iki. Kale G bir tek hamleymiş. Eyvah eyvah eyvah. Şah F dörde saklanıyor. Mat oluyoruz. Maalesef mat oluyoruz burada. Görmedi. Kalede sekiz. Son anda. Şah üç fil G iki. Şah G bir. Kaçabiliyoruz. Şah G üç. Yani öldük öldük dirildik derler ya, oraya geldi oyun. üç saniye dokuz saniye. Çok zor bir oyun oynuyoruz. Ve iki piyon önde rakip. Yok, bunu kazanmamız artık mümkün değil en azından. Evet, yani burada kalemiz mat oldu ve terk geliyor Ediz Gürel'den. Çok iyi savaştı ama Hans gerçekten çok güçlüydü. Özellikle zor kararlı, kararlarda, yani en iyi hamleyi bulamasa da iyi hamleler bulmayı başardı ve Hans Niemann kazanıyor.